Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bitget'te hesap silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. support at bitget nokta com adresiyle iletişime geçtiğinizde hangi e-posta adresiyle Bitget'e kayıtlıysanız hesabınızın kalıcı olarak silinmesini talep ettiğiniz bir elektronik postayı Bitget'in resmi iletişim e, elektronik posta adresine yollayarak hesabınızın silinmesini bu şekilde sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.